Merhaba. Ceylan gözlüm. Nasılsın? İyi misin? Tanıdın mı beni? Seni kafede gördüm. Seni beğendim. Sana aşık oldum. Kara sevdaya tutuldum. Seni gördüğüm günden beri uyuyamıyorum. Nane gözlüm, yarim benim. Seviyorum seni, seviyorum. Önemli olan nedir biliyor musun? Senin sevip sevmemen önemli değil. Önemli olan benim seni sevmemdir. Anlıyorsun, yarim benim. Ben senin gözünün yağını yerim. Gözünün nurunu yerim. Senin dırnağını yerim, dırnağını yerim. Bak ceylan gözlüm, ben köyde oturuyorum ve köy ağasıyım, yani köyün zenginlerindeniz. Anlıyor musun? beş yüz tane koyunumuz var, elli beş tane ineğimiz var, bin yedi yüz elli sekiz tane ineğimiz var. Sen benimle evlenirsen seni ormanlarda, bayırlarda gezdireceğim. Nane gözlüm, ben senin için ormandan porsuk yakalarım. Yarim benim. Senin dişindeki tartarı yerim. Seviyorum seni. Bu akşam seni istemeye geleceğiz. Alacağım götüreceğim seni buralardan. İki dağın ortasında yaşayacağız.
Bak gülüm, sana bir şiir yazdım. Dinlemek ister misin? Dinleyeceksin. Yüreğimde mantar dolu sevdiğim. Seni bir yüreğimde atlar gibi sevdim. Geliyorum tartar gibi, gidiyorum mantar gibi. Niye böyle yaptın elma yüzlüm? Ben senin için ormanlardan porsuk yakaladım. Yarim benim. Seni seviyorum. Kara sevdaya tutuldum. Sen de beni seviyor musun? Senin var ya, kulağını ısırırım, kulağını ısırırım ya. Ben sevdiklerimin kulağını ısırırım. Saçından çorba yaparım. Çenenin, çenende çıkan sivilceyi yerim. Yüzündeki yağları yerim, yağları yerim. Ben kapatıyorum ceylan gözlüm. Akşamüstü geleceğiz, sen isteyeceğiz, tamam mı? Sana bir şey söyleyeyim mi? Seviyorum lan seni. Ben bu telefonu kapatıyorum. Ne sen beni ara, ne ben seni arayayım, tamam mı? Haydi görüşürüz. Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz? Sonunda şaka olduğunu söylüyoruz ve kanalımıza davet ediyoruz. Abone olmasını, like atmasını istiyoruz. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Amacımız gülmek, eğlenmek, sıkıntı hayatımız, sıkıntılı hayatımızdan beş dakikada olsa ayrılmaktır. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere.
Ya abone olmayı unutmayın ha.